Antalya Kalkan'da bulunan Villa King, Akdeniz manzarasına sahip olan bir villamızdır. Her birinde ebeveyn banyosu bulunan 4 yatak odasına sahip olan villa, 9 kişiye kadar konaklama imkanı sunmaktadır. Kalabalık aileniz veya arkadaş grubunuzla tercih edebilirsiniz. Donanımlı mutfağı, odalarından deniz manzarasına açılan balkonları ve terası, jakuzisi, geniş bahçesi ve sonsuzluk havuzu ile dubleks muhafazakar havuzlu Villa King, değerli misafirlerimize unutulmaz bir tatil yaşatmayı temin etmektedir. Villa King, size muazzam bir deniz manzarasına karşı koşu bandıyla spor yapabilmeyi vaat etmektedir. Tüm odaları denize harika bir açıyla gören Villa King'de uyandığınız her sabah memnuniyetiniz artacak ve deniz manzarasına karşı edeceğiniz kahvaltılar sayesinde gününüze güzel başlayabileceksiniz.